Merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube kanalımıza fazla videoyu nasıl ekleriz onu göstereceğim. Hani günlük sınır vardır 10 tane video yükleme. Onu YouTube Studio'da ayarlardan öncelikle YouTube Studio'yu açıyoruz. Sol taraftaki panelde bakın en altta ayarlar var. Ayarlar kısmına tıkladığımız zaman bu ekran çıkıyor, ayarlar. Buradan ayarlardan kanala tıklıyoruz. Evet. Gelişmiş ayarlar. Genel yükleme varsayılan gelişmiş ayarlar. Topluluk. Kanala geliyoruz. Evet. Kanala bastıktan sonra bakın burada temel bilgiler. Şöyle göstereyim. Temel bilgiler, gelişmiş ayarlar, özellik uygunluğu kısmına tıkladığımız zaman şöyle bir panel çıkıyor önümüze. Biz en alttakine gelişmiş özellikler diyor bakın arkadaşlar. Evet. Gelişmiş özellikler. Burada da açıklaması var zaten. Daha fazla video yükleme ve daha fazla canlı yayın yapma olanağı, para kazanma diyor. Uygun diyor bunun için. Evet, biz buraya bastıktan sonra evet bir okuyalım. Bu gelişmiş özellikler ile YouTube'da ve ötesindeki erişim düzeyini arttırın. Her gün daha fazla canlı yayın yapma, her gün daha fazla video yükleme, her gün daha fazla short içeriği oluşturun. Canlı yayın yerleştirme, video açıklamalarındaki harici bağlantılar, para kazanma özelliği için başvurmaya uygun vesaire vesaire. Evet, şimdi özelleştirme özelliklere erişin diyor. Tıkladık. Videoyu doğrulamayı, geçerli kimliği kullanma, kanalımızda etkin geçmişliği oluşturmak diyor. Biz bunların bir tanesine basacağız.
Evet, buradaki açıklamaya okudum. Bitti diyor. Şimdi bana mesaj gelecek, bildirim gelecek bu konuyla ilgili. Bir daha basıyoruz arkadaşlar. Diğer özellikleri de aktifleştirelim. Doğrulama işlemi başlayacak. E-posta gönderilecek. Google doğrulama bağlantısını gönderdik diyor. Telefonunuz kamerası doğrulama işlemini başlatmak için e-postayı telefonunuzda açın.